Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Fransızca. Ananın amı. Oğlum bak 100 kere basıyorum. Bak oğlum 100 kere basıyorum. Ben de telefonu tutma. Orospu. Oğlum pezevenk ya başladı oğlum, şunu seçsene. Ananın amma bir saat sonra. Kafamı sikeyim. İlla bunu seçeceğiz değil mi? Bunu seçmeden olmuyor. Ve şöyle sinirlenmek yok. Sinirlenirsek daha da orospu çocuğu olur. Ha şimdi topu alır bu geri zekalı. Topu kaptırır. Aha. Koş koş ananı siktiği pezevengi. Oğlum niye kayıyorsun? Sen kay orospu musun? Kaycı mısın? Aha. Amını siktim piçi. Nasıl tuttu hemen hayvan gibi. Sen hayvan mısın? Pisi misin sen? Topu nereye attın lan orospu çocuğu ha? Ben sakın topu tut tut tut. Ya kafamı karıştırdı. Kesin topu atacak, ben de hiç sevinmeyeceğim. Nereden bildim? Nereden bildim? Suratını sıfatını Bir saat sonra. At da topu bana at. Aa! Senin ben kafan aha. Hoppa. Hoppa. Ben nasıl bir kafam varmış benim? Gelin kafamı sikeyim. Ha gol atacak, ben de hiç sevinmeyeceğim. Ha kesin gol atacak, ben de çok sinirleneceğim buna. Amına. Oğlum kapat da hadi oynuyor. Bir saat sonra çok şükür. Ha bak işte bayan. Ne bayanı? Ananın mı bayanı mı? Kesin gol atacak. Çok iyi biliyorum. Eminim ki içimdeki ses gol atacak diyor. Nereden bildin? Bir saat sonra. Ananın Bir de Elana yazmış. Ne Elana'sı, dalga mı geçiyorsun orospu çocuğu? Bibic. Oğlum pezevenk. Topu niye? Lütfen topu bana at. Lütfen. Saygıyla. Yalvarıyorum. Saygıyla. Kafamı sikeyim. Nasıl bir malmışım ben? Ha gelsin topu atacak ben de aha. Oğlum orospu topu nereye attın? Bir saattir topu atmayan şerefsiz orospu çocuğu. Ha şimdi gol atar. Amına sikeyim. Ha. Böyle adam ol ya, böyle güçlü ol. Vur. Oğlum top nerede? Topu nereye fırlattınız amına? Aa top orada. Oğlum topu kaybetmeyin. Bak top kayboldu. Ananın amına. Bak bir de topu atıyor. Şov vermek. Yeah, çok şov oldum. Senin ben kafanı sikeyim. Senin ben ayarlarını sikeyim. Oğlum senin nasıl bir ayarların varmış? Siktir git geber. Öl yaşama ya. Pardon arkadaşlar, küfür ettim. Sinirden küfür ediyorum. Heh çok şükür. Tuttum. Lütfen şu topu at da penaltı at bari. Hadi oğlum bir bana vur da şu topu atayım. Mal gibi durma öyle. Mal mısın? NPC misin? Bu da orospu çocuğu var. Bakın kendi kalesine atmaya gidiyor. Oğlum topu nereye attın amına?
Ananı sikeyim pezevenki. Kaçıyor bak pezevenk. Topu oraya atmadı değil mi? Topu oraya attı değil mi? Acaba top nerede? Bu topu şerefsizler nereye atıyorlar? Bu orospu alsın nereye atıyor? Bize atacağına mavi takıma atıyor. Ha öyle kafana göre at. Gol atacağını sanıyorsun değil mi? Kafana göre atacağını. Böyle oyunu sikeyim. Neyse küfür etmiyoruz. Nasıl oldu lan? Kötü mü? Evet arkadaşlar. Şu anda yatakta oturup sıkışıyorum. Oğlum başlatın lan, 2 saat beklemek zorunda mıyım? Alan kapatılmadı. Aha aram çok güzel. Orospu'nun da orada. Ben buraya geçmek istiyordum değil mi? Orospu çocuğu. Ya Arjantin değil. Bari şuraya geçeyim. Arjantin olmadım değil mi? Arjantin olmam lazım. Ya Arjantin olmam ben. Çünkü Messi var. Messi'yi de sevmiyorum.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears. Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
Ne diyorsun abi? İngilizce mi konuşuyorsun? Arapça mı konuşuyorsun? Ne dediği bellisiz amına. Koş. Ananı sikerim. Koş. E, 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 e. E, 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 e. Sen kendisi şu haklı da. Neyse bir şey demiyorum.
Oyuna sıçayım. Oğlum nereye atıyorsun abi? Hop! Seni ben kafanı sikerim. Ben seni ben kafanı sikerim. Orospu çocuğu. Pardon arkadaşlar. Küfür ederim çünkü sinirlen. En sinir bozucu oyun bu. Nasıl sapladık ama? Yeah. Oğlum topu bana ver Allah seversen lütfen ya lütfen. Lütfen topu ver de penaltı atayım bari. Bir boku beceremiyorum. <laughs> Kafanı siktim piçin. Oğlum sen salak mısın? Kendi kalesine top atıyor. Oğlum ben nasıl bir gerizekalı... Hayır tutma. Sen tutarsan sıkıntı olur. Kesin kendi kalesine top atıyor. Şurada dur. Kesin kendi kalesine inşallah top atmaz. Yarrak. Amına kodumun yarrağı. Adam ol bir daha benim sinirimi bozma. Hop böyle atlat. Onunu sikerim. Gevşeğini boyarım bak. Bak işte. Ha bak işte. Allah seversen lütfen kendi kalene atma işte. Allah'ım sana şükürler olsun, iyi ki de öldü. İyi ki öldü. Allah ekber, iyi ki öldü. İyi ki öldü. İyi ki yasan atmış. Salak. Kendi kalesine top atıyor ki Arjantin kazansın diye. Tabii ki kalesine sıçıyor.
Kaleci olurum abi ben. Kaleci iyi değilim ben kalecide. Ben kaleci olayım. Kaleci olayım. Kaleci güzel. Topu mu atacağım? Top burada ya. Hadi lütfen. Yani top bana gelmedi. Şimdi ölsem kaleye hiç kimse girmez. Girse tutamaz. Moruk geliyor. Amcık moruk geliyor. Moruk geliyor beni sinir etmek için. Çekil çekil, atmam yoksa atmam atmam atmayacağım. Ben bu kaleciliği öğrenmem lazım. Öğrenemezsem sabaha kadar ben sikerler. Ben bu kaleciliği öğrenmem lazım. 2 saattir bana top atmayanlar orospular. Bir bak, sakın atamazsın şimdi. Atamazsın şimdi. Şunu atamazsın. Şunu atamazsın. Topu tutmam lazım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.